yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Hatıralarımızdaki Sezai Karakoç. Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi bir haftadır Sezai Karakoç sempozyumları düzenliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Sultanbeyli Belediyesi desteğiyle düzenledikleri toplantıların genç üniversitelilerce takip edilmesi en büyük sevincimizdi. Dünkü toplantımıza jest yaparak gelen Bakanımız Mehdi Eker Beyefendi ve AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Şen Beyefendi, Sezai Karakoç'un diriliş neslinden fertler olarak kalabalığın heyecanına eşlik ettiler. Mehdi Bey, T B M M içinde sanatla hemhal olmuş kişiliğiyle bilinir ve hassaten Sezai Karakoç'un tüm şiirlerini ezbere okuyacak kadar yüksek edebi zevki ve tematik olgunluğu olan bir sanatçı ruh taşır. Üstad Karakoç'u biyografisine eşlik eden şiirleriyle bizlere takdim etti. Necip Fazıl Üstadımız vefat ettiğinde Sezai Karakoç, Göklerin Çektiği Kartal başlıklı bir yazı yazmış. Mehdi Bey, o kartal aslında Sezai Bey'di. O tıpkı bir kartal gibi yaşadı. Başkasına muhtaç olmadan, destek beklemeden, belki yuvası ailesi olmadan ama ömrünü ümmete ve inandığı davaya adayarak yaşadı dedi. Sezai Karakoç'u celladın boyun vurmak için beklediği bir demde anlattığı hikmetli hikayelerle onun cinayetlerine engel olan, hatta anlattıklarıyla hidayetine vesile olan Şehrazat'a benzetti. Sezai Karakoç gerçek bir davetçiydi. Bize gül medeniyeti olduğumuzu yeniden hatırlatan büyük ve kutlu bir tasavvurun emekçisiydi. Üniversitedeyken bir kitap okurduk ve hayatımızın saatleri dikkatle kurulmaya başlardı. Biz okudukça saatler döner, yelkovanlarla akrepler tıpkı sabah ezanından sonra tılsımla açılıveren gökler gibi aydınlanmamıza şahit olurdu dışarıdan bakanlar. Poetikasını diriliş kavramı etrafında kurması elbette rastlantı değildi. Hazreti İsa'nın ölüleri dirilten, hastalara şifa dağıtan, nefesinin iz düşümlerini arayan bir şairdi. Bir zaman yolcusu olan Hazreti Hızır onun şiirinin yoldaşıydı. Hazreti Mehdi'yi son diriliş olarak takdim eden mısraları da bizi umuda, adanmışlığa, menzil nöbetine çağırıyordu. Dünyanın alın yazısıdır dedikleri İpek yolunun geçtiği bir kentte Ergani'de dünyaya gelmiş, büyük bir cihan imparatorluğunun reddi miras eylenmiş hafızasını vicdanında yüklenmiş, ümmetin derdini şiirden, şuura taşımış bir düşünürden söz ediyoruz Sezai Karakoç'tan bahsederken. Evet, o diriliş rehberiydi. Kendi ifadesiyle bir diriliş cephesi bulunduğuna ve kendimin de o cephede bir savaş adamı olduğuma, olmam gerektiğine inanıyorum diyordu. Hatıralarımda Sezai Karakoç İslam'dır. Hatıralarımda Sezai Karakoç soylu bir cesarettir. Hatıralarımda Sezai Karakoç Hira mağarasındaki ışıltıdır. Göğsünde gökyüzünü taşıyan bir şairdi. Onun mistik şiir evreninde doğuya has uzaktan sevme esastır.
Sevgiliyi incitmeden hep mesafeyle ama aşkın yakinini de kalbin zarında hissederek yaşanan efsanevi sevdaları Leyla ve Mecnun'u, Kerem ile Aslı'yı, Siyabend Kayece'yi, Memnuzini, Ferhat ile Şirin'i, Romeo ile Juliet'i, Hüsnü aşkı, soylu ve adanmış hikayeleriyle çağımıza taşımış bir şairdi. Çağın diliyle platonik demeyeceğim ama bizim dilimizdeki haliyle uzaktan sevmenin kalbe işleyen masumiyetini ve mahcubiyetini modern zamanların gündemine taşımayı başarabilmişti o. Her küçük sevgi büyük sevgiden bir sır taşırdı. Onun sevgili, en sevgili, ey sevgili derken Leyla'dan Mevla'ya geçiş akordiyonunu ustalıklı salınımlarla açıp kapayışlarını da okuruz. Onun şiirleri bizi sevginin ve adanışın kapılarından geçirir tek tek. Mehmet Akif'in Asım'ın Nesli, Necip Fazıl Kısakürek'in Büyük Doğu Gençliği gibi Sezai Karakoç'un da diriliş nesli olarak hitap ettiği bir ufuk gençlik vardı. İslami düşüncenin bu üç büyük kalesi birbirine yaslanmış kuvvetli bir serhat oluştururlar. Akif'in mütareke günlerinde savaş ve işgal ateşi altında yanan milleti adına kaleme aldığı avaz, Necip Fazıl'ın tek parti döneminde inanç dünyası üzerine kurulmuş baskı ve reddi miras tasarımına karşı yazdığı cesur direniş. Sezai Karakoç da yine Anadolu merkezli ama tüm İslam aleminin dirilişi ve izzeti üzerine üflenmiş bir ney çağrısı gibidir. Sezai Karakoç Türk şiirine Kudüs'ü ilk çağıran şairdi. Mekke, Medine, Kudüs, Kahire, Şam, İstanbul onun şiir ülkesindeki başkentlerdi. Ya Roma, Roma nefsimizdi onun ifadesiyle. Gelenek, ataların kemiklerini saklayıp müzelerde sergilemek değildir. Gelenek, ruhu ve nazariyatı sürdürebilmektir. Sezai Karakoç, geleneğin ruhunu şimdiki zamanın bedeninde taşıyabilmenin ağır sorumluluğunu üstlenmiş bir yeniliğin sözcüsüdür. Allah rahmet eylesin, Allah ondan razı olsun.